Ey yar, ey benim gonca gülüm, ey benim mor sümbülüm, gidiyor musun? Gidecek misin? Gideceksen nereye gittiğini söylemeyi unutma. Unutma sakın. Belki özlerim seni. Belki mektup yazarım. Dostla, akrabayla selam yollarım. Belki merak ederim. Çekinme benden. Belki sen de bana yazarsın. Olur ya, bir şeye ihtiyacın olur. Söylersin. Ben de gönderirim. Gidecek misin? Gideceksen ben de neyim varsa hepsini al götür. Eğer unuttukların olursa bana söylersin. Boş ver. Boş ver, beni düşünme. Sen mutlu ol yeter. Ben kalabalığın içine girer, kaybolurum. Metroya binerim, trene binerim, kendi kendime gezerim. Yalnız aklımda sen. Şiir yazarım, köye giderim. Babamla bahçede toprağı eker, sularım. Sen iyi ol, üzülme sen. İyi bak kendine. Ben bakıyorum zaten. İhtiyacım bir tek şey var sadece. O da ne biliyor musun? Sen. Senden başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Benim ihtiyacım olan tek şey sensin biliyorsun.
Sakın gittiğinde buraları unutma. Gezdiğimiz yolları, oturduğumuz dere kenarını. Beni unutma. Unutma beni. Unutma. Arada bir selam gönder bana. Yolun buralara düşerse beklerim. Eğer geldiğinde evde yoksam anahtarın yerini biliyorsun. Ben seni unutmadım. Unutamadım güzel gözlüm. Unutamam da. Her şeyi alıp götürsen de kalbin hala kalbimin içinde. Her şeyi alıp gittiğini sanıyorsun değil mi? Oysa ben darmadağınım buralarda.